Koumpounofobi, düğme fobisi anlamına gelir ve bu, kişinin düğmelerden irrasyonel bir korku veya tiksinti duyması durumudur. Bu fobisi olan bireyler, düğmeleri görmek, dokunmak veya düğmeli giysiler giymek zorunda kaldıklarında yoğun anksiyete, panik atak ya da kaçınma davranışları sergileyebilirler. Koumpounofobi genellikle dokunma hissi, düğmelerin görünümü ya da düğmelerin temiz olup olmadığı konusunda duyulan kaygıdan kaynaklanabilir. Bu fobinin tedavisinde bilişsel davranışçı terapi, C B T gibi yöntemler kullanılır. Bu terapi türü, kişinin fobik tepkilerini azaltmak ve korkularıyla başa çıkma stratejileri geliştirmek için tasarlanmıştır. Ayrıca fobinin kökenine inmek ve bu korkunun üstesinden gelmek için maruz bırakma terapileri de uygulanabilir. Koumpounofobi nadir olmamakla birlikte insanlar arasında yaygın olarak bilinen bir fobi değildir. Ancak bu tür fobilerin yaşam kalitesini düşürebileceği ve günlük aktiviteleri etkileyebileceği için dikkate alınması gereken bir durumdur.